Herkese merhaba. Bir azospermili hastamız daha mutlu sonuca ulaştı. Özellikle daha önce TESE'de sperm çıkmayan ve bu iş bitti denilen bir hastamız görmüş olduğu tedaviler sonucunda 1,5 yıl sonucunda mutlu sonuca ulaştı ve doğal yolla sperm çıkışı başladı. Ve hatta da hemen dondurduk, doğal yolla spermleri görünce hareketli spermler de gördük, onları dondurduk. Şimdi bu süreci bir hastamıza soralım. Neler oldu, neler yaşadı?
Hocam yaklaşık 4 yıl öncesinden işte bir tedavi gördük Antalya'da hatta. Ve tedaviden sonra TESE ve açık ameliyat yapıldı. Tüm kapılar kapandı. Bundan sonra çocuk sahibi olamazsınız diye bizi gönderdiler. 4 yıl sonrası işte bu sorunlarla uğraştık. Umutsuzluk başladı. Ondan sonra işte sayfanızı takip etti eşim. Oradan Mehtap Hanım'la iletişime geçti. Ve benden habersiz dosyam gelmiş, bilgim yok. Tabii önceki tedavi biraz olumsuz olunca gelmemezlikle kendimi sınıyordum mesela. Ondan sonra bir şekilde geldik. Sizinle tanıştık. Ve tedaviye başladık. 1,5 yıl sonra işte göstermiş verdiğiniz olduğu tedavi olumlu cevap verdi. Hücremiz çıktı doğal yolda. Tedavimiz başarılı bir şekilde devam etti. O da size çok teşekkür ederim sizin ısrarlarınızdan, sizin yaptığınız tedaviden dolayı. Çünkü ben ümitsizdim ta ki sizi tanıyana kadar.
Evet.
Tanıdıktan sonra oldu.
Evet.
Tedavi başarılı bir şekilde geçti. Şu anda devam ediyoruz.
Evet, şimdi tabii spermleri bol bol saklıyoruz artık bulunca. Bundan sonraki aşamada tüp bebek yöntemini deneyeceğiz. Doğal yola çıkan spermleri kullanacağız. Belki daha da artacak spermler. Ama en önemli şey ön tedavi, TESE işlemi yapmadan önce azospermili hastaların öncesinde bir tedavi görüp özellikle sperm kalitesini, yapısını etkileyen faktörleri vücuttan temizleyip, işte mesleğinin yarattığı, çevresel faktörlerin yarattığı olumsuz etkileri vücuttan temizleyip, özellikle vücudu hazırlayıp, testisleri hazırlayıp, sonrasında yapılacaksa eğer bir TESE işlemi veya oluyorsa yine doğal yola çıkış oluyorsa o çıkışı sağlayacak hareketleri bulup hastalara yardımcı olmak, ön tedaviyi uygulamak gerekiyor. Hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin. Yeter ki doğru tedavi ve doğru yaklaşımı sergileyin.